Peki bu arada izninizle Buse'yi arayabilir miyim? Buse'ye de D M'den yazmışlar. Neden Ece Erken'in fotoğrafını paylaşmadın diye.
Hala paylaş.
Buse bir atarlı giderli şey dedi. Yayında ara dedi. Ben gerekeni söyleyeyim dedi.
Peki arayalım.
Bakalım bir arayalım. Dün baby shower vardı. Ee, şey Buse.
Evet, Ali beni çağırmadı. Öyle olsun Ali.
Alo.
Eyvah. O yoktu ki.
Şu an yayındasınız.
Yok, şaka yapıyorum ya.
Alo.
Buse Tektaş.
İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Dün çok güzeldi organizasyon.
Bir şey söyleyeceğim. Herkes bana e, D M'den yazmış şimdi. Sabah gördüm.
Evet.
Bu arada sesim çok kötü.
Bana da yazdılar.
Boğazım çok kötü. Hasta oldum. Hastalık bana geçsin herhalde.
Ben bak ben sana geçirmedim sakın.
<laughs> Çok kötü, boğazım şişti.
Geçmiş olsun.
Nazar değil.
Ama
Ee, şöyle bana yazmışlar işte Ece'nin neden fotoğrafı yok? Hani siz arkadaştınız, hani dostunuz, işte bilmem ne falan. Sonra uyandım. Dedim ki Alişan'ım, insanlar kafayı yediler herhalde yani. Ben gerçekten hiçbir şey anlamadım. Bir şoka girdim böyle çünkü hani sanki böyle özellikle bir şey yapmışım gibi algılamışlar. Ben de şimdi hikaye paylaştım hatta Instagram'dan hemen uyanır uyanmaz.
yerim seni.
Şöyle senin fotoğrafını neden paylaşmadığımı söyleyeyim. İnsanlar da duysun, hani merak ediyorlarsa ki etmişler.
Heh. Merak edenler, evet, bana yazanlar, ona yazanlar
Evet. Sen çok hastaydın zaten, dedin ki geldim sırf senden fırça yememek için gelmeseydim çünkü kızacaktın dedin. Çünkü ben hep sana trip yapıyorum gelmiyorsun diye.
dedim. Fırça atıyor hep, evet.
On, aynen on dakika durup gideceğim dedin. Hatta Bircan seni döndürdü geriye. Biraz daha oturalım diye ayakta bile duramıyordun.
Evet.
Hiç fotoğrafımız yok telefonumda. Bir tane bile yok. Hiç yok yani. Ben dün akşam bütün hikayelerine koyanlara baktım. Tek tek işte bir sürü D M'den hani ekliyorlar ya.
Hı hı.
Onları tekrar hikayeme koydum. Senin fotoğrafın yok. Fotoğrafçıya telefon ettim. Hatta e, senin, Çağla'nın bir de Müge Boz'un hani, e, fotoğraflarını istedim özellikle. Hani oyuncu arkadaşlarım da geldi bilmem ne falan diye böyle bir hani yalnız bırakmadılar falan.
Hı hı hı.
Onları da koyayım diye. Ondan sonra bugün işte fotoğrafçım var Efe. Onu aradım, dedim ki fotoğrafları hemen gönderir misin bana? Hiç fotoğraf yok bende dedim. Ya insanlar öyle bir hani pusuda bekliyorlar ki konuşmayalım, küselim, kavga edelim.
Tabii tabii tabii. Ka- acaba kavga mı ettiler diye. Güzel bir açıklama oldu.
Zaten şu an ben evet bu, bu arada bu D M'den kimlerin yazdıklarını biliyorum.
Teşekkür ederim.
Hepsi fake adres de. Hani seni kovalayanlar zaten özellikle.
He. Saat var var öyle, var var ikimiz.
Ne oldu? Ece'yi neden, Ece'yi neden koymuyorsun? Ne oldu? İşte bilmem ne falan.
Ya. Hiç senin kafan, kafan karışır böyle işlerde.
Gönderim hatta.
Bizim sahte hesaplar var.
Evet ya.
Ee, benim bayağı yani ortaya da çıktı geçen gün.
Vallahi nelerle uğraşıyor insan. Bu arada bu arada Buse'cim hayırlı, hayır, hayırlı olsun, sağlıklı
Buse Altay yanımızda.
Teşekkür ederim.
olsun.
Seni çok seviyoruz, öpüyoruz.
Analı babalı Ali'ye de selamlar.
Ben de seni çok seviyorum. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Ay kapattım yüzüne, kızma.
Çok büyük bir hevesle bekliyorsunuz galiba Ece ile küsmemizi ya da konuşmamamızı ama bizim aramızda böyle bir şey yok.
Evet.
Bizim dostluğumuzu siz bozamazsınız diye bir açıklaması var.
Down, down diye.
Ee, evet, direkt cevap vermiş oldu.
Altay şimdi sen de böyle bir açıklama yap.
Ne olduğunu anlamadım ben.
Söyle bakayım.
Evet.
Böyle hiç böyle konuşmadığın hiçbir... Aa geçen biz ünlüleri yazdık böyle kimler kimlerle konuşma.
Hı.
Senin var mı konuşmadığın ünlü?
Yani he, yok.
<laughs> Hiçbir kavganın dövüşün bir şeyin olmadı değil mi?
Ha düşündüm de yok. Yok yani düşünüyorum da hani yok.
Allah Allah.
Yok.
Hani niye kavga edeyim yani?
Ne bileyim işte polemik yaşıyorlar yani.
Yok, polemik yaşam. Ben kavga etmem ya.
Hiçbir şey yok.
Bir şey, birisi bir şey yapmışsa gidip onunla konuşurum zaten.
Bravo. Telefon açarsın değil mi? Derdin ne diye.
Fake hesaplardan çekiyor musun sen de bir şeyler?
Fake hesap, benim öyle şeylerim yok ya.
Sahte hesap geliyor mu sana?
Sağ olsunlar, Allah razı olsun sizden.
Senin kaç takipçin var? Tak kaç takipçin var?
otuz bin falan baktım.
otuz bin falan.
Baktım.
Beni takip edin.
Evet Altay.
Takibe ihtiyacım var.
Like'a like.
Söyle
<laughs>
Like like.
söyle abi, bizim, bizim program izleniyor çok.
Beni takip edin.
Söyle kaç, ne ismi?
Instagram adresini alalım, gerçekten söyleyelim.
Instagram adresim Altay Biber.
Altay Biber.
Biber ama ben biber diyorum. Onlar Bieber'ı takip ediyorlar herhalde.
Bieber.
Onunki çoğalıyor sürekli. Böyle bir şey olmaz ya.
<laughs> Justin Bieber'a gidiyorlar
<laughs>
Böyle ya,
ya.
Altay
ayıp ya.
Hayret.
Biber. Bu arada
Ayıp.
Peki hiç saç ektirmeyi düşündün mü?
Alişan'ın...
Çok özür dilerim, sözünü kestim.
Yok yok rica ederim.
Saç ektirmeyi hiç yok.
Aa, arkadaşım. Saç ektirmeyi düşündün mü? Biz seni hep böyle biliyoruz ama.
Gerçekten düşünmedim.
Ama bir ara hep böyle bandanaların vardı. Böyle çok güzel.
Var, yine var.
Yine var mı?
Yine var.
Süper.
Sahnede var. Sahnede var sürekli. Ondan hani sahneye çıkarım yani.
Sende böyle bir yabancı bir artist havası var ya.
Kimdi o? Kimdi o? Benzetilen.
Yul Brynner ama yani o başka bir şey yani.
Yul Brynner'ı koyalım mı bir yanına e, bulursak?
Felaket yani, o bir duayen yani, o başka bir şeydi.
Al.
Evet ama benziyorsunuz.
Allah Allah, ne olmuş canım, sen, sen de duayensin.
Bizim, sen de bizim
Allah, biz
Teşekkür.
Altay'ımızsın.
Vay.
hayatta söyle, hiç laf söyletmeyiz yani.
Canım kardeşlerim,
Allah Allah.
Biz ya, gelen konumuza hiç laf söyletmeyiz Altay Bey, siz de geldiniz diye.
arkadaşlarım benim, sağ olun. Canım benim, çok teşekkür ederim.
Peki hiç magazin gündemini <coughs> takip de etmiyorsun değil mi?
Yani çok fazla takip etmiyorum. Sabah, ben sabah kalkıyoruz hanımla. İşte televizyon, televizyon işte klasik.
Hı hı.
Ondan sonra ben vallahi izliyoruz.
Bizi izliyor musun Altay abi?
Bak vallahi dedim ya.
Ah. Rus çünkü Gülo sağ olsun.
Gerçekten. Evet. Ondan sonra ben spora gidiyorum. Oradan da ofise geçiyorum zaten. Günlük programım neyse onu uyguluyorum.
Hı.
Gece çalışmıyorsam tabii ki.
Çok para kazandın mı bu işten Altay?
Yani şöyle düşüneyim. Hani Zeytinburnu'nda büyüyen bir insan için tabii ki çok para kazandım. Hamdolsun yani, Allah'a şükürler olsun. Öyle düşünürsen.
Yatırımların var mı?
Elimden geldiği kadar.
Sigortan var mı? <laughs>
<laughs> Var var ama ama bir kardeşim yok. <laughs>
Yok estağfurullah.
Altay abi, peki ekstra bir iş yap- yapmayı düşünüyor musun? Ya da ticaret falan?
Ekstra işlerin hepsinden zarar ettim.
<laughs> Çünkü sanatçılar ticaret yapamıyor.
Evet. Hepsinden zarar ettim vallahi.
Ne yaptın ki zarar et?
Ne yaptın?
Ne yaptık işte en son bir ara bir otomobil işi yaptık, zarar ettik sağ olsun Yalçın'la. Karşıya kafe açtık.
Yalçın sağ olsun dedi ya.
Karşıya e, caddeye kafe açtık bir tane.
Evet.
Onda iflas ettik, zarar da etmedik yani.
Aa!
Oo.
Evet, çünkü o bombaların falan patladığı
Büyük.
Ya o dönem.
dönemdeydi. Bağdat Caddesi'nde Barış Büfe'nin yanına açmıştık.
Oo. Ah ah ah.
Tüh, şansa bak.
Kötü olmuş. Şansa bak ya.
Evet.
En iyisi şarkı diyorsun.
En iyisi şarkı. Ben şarkımı söylüyorum. Bu para mefhumu da şöyle bir şey. Hani neye göre çok, neye göre az.
Doğru.
İnsanlar yanlış anlamasınlar. Yani çok paradan kastım şu.
Doğru.
Ben Zeytinburnu'nda büyüdüm. Zeytinburnu'nda kırk sekiz yaşında olduğum için kırk sekiz sene önceye dönerseniz oraya göre tabii ki çok para kazanıyorum. Hamdolsun.
Ne güzel. Allah daha da çok versin.
Allah daha çok versin. Çünkü sektör dediğimiz gibi birazcık
Altay abi.
Ama bu çok başkasına göre çok az olabilir yani.
Başkası doğru.
başkasına göre de çok fazla da olabilir.
Evet, o
Neye göre,
Fazla da olabilir.
o
Zaten öyle
kime göre?
yüzden ona göre yani.
söyleyeyim.
Herkese göre farklı.
Yanlış anlaşılmasın yani
Evet.
Evet. Altay abi arabada kimleri dinliyorsun?
burada hani
Arabanda.
arabada genelde radyo dinliyorum.
Öyle mi?
Gerçekten.
Mesela aman çıkınca değiştirdiğin falan sana da hiç söyle.
Yok, yok ben şeye inanıyorum.
Yeni nesli beğeniyor musun?
Tabii ki ya çok başarılı arkadaşlarımız, kardeşim.
Mesela Mabel Matiz'i beğeniyor musun? Ben ben bayılıyorum.
Tabii ki.
Herkese sormak istiyorum.
Tabii ki Mabel de çok iyi.
Bay Çok iyi değil mi?
Edis çok iyi.
Ediz, Buray.
Ondan sonra Aleyna geleceği. Yani bunların hepsini saydığımız isimlerin hepsinin Buray'ın keza öyle. Hepsinin geleceği çok parlak gibi.
Mesela senin gibi senin e, veliahtın kim olur mesela? Hem yazacak hem söyleyecek.
Vallahi vallahi bilmiyorum. Kel olan hiçbir tane yok aralarında. Hani
Belki ilerleyen yaşlarda kel olurlar. Kim olabilir mesela?
bilmiyorum.
Ses.
Öyle bir şey düşünmüyor, düşünmüyorum da hani çok başarılı arkadaşlar var. Çok. Gerçekten. Şimdi bir tanesini söylerim.
Öyle mi? Ben mesela İlyas Yalçıntaş demeni bekledim yani. Hem yazıyor hem söylüyor.
Eli, Elias da öyle, evet.
Çok da güzel bir sesi var.
Bak işte hani hatırlama, hatırlamazsak ayıp olur diye öyle bir şey söylemiyorum ama gerçekten şuna inansın insanlar.
İşte evet doğru. Evet hepsi muazzam.
Kimse tesadüfen bizim mesleğimizde torpille bir yerde değil.
Ses diyor.
Zaten yıllar sonra da ortaya çıkıyor. Torpille çıkanlar da bir albümlük, belki bir şarkılık çıkıyorlar. Sonra halk zaten gereken cevabı veriyor.
Ondan sonra gidiyor. Doğru. Doğru.